Karımla aramdaki sınırda son radde nedir diyor hocam.
E son radde biz, biz sadece diyoruz ki işte ters ilişki yasaktır. Bir de hayız halinde yasaktır. Bundan gayri serbesttir. İki tane yasaklık konuluyor. Yani haram olarak ayetle hadisle sabit olanlar iki haldir.
Şimdi kadının istememesi durumu nasıl olur?
E onu sordum ben. O tecavüz sayılır falan, aile içi tecavüz falan, öyle bir şey İslam'da tecavüz sayılmaz. Yani orada erkeğin hak, erkeğin hakkıdır, kadın o hakka icabet etmelidir.
Eşinse hakkındır gibi bir durum mu?
Ama erkek de yani affedersin de, demiş ya sen de şey değilsin ya, hayvan değilsin ya, yani şimdi başı ağrıyorken, dişi ağrıyorken de insanın efendim bir ağrısı sancısı varken de efendim öyle durumlarda da <laughs> akıllı başında hareket etmelidir.
Geçirir belki baş ağrısını hocam.
Yani ya insanlık medeniyettir.
Şimdi adamın cinsel ilişkide bir sınırı vardır kendi aklınca. Kadının da kendi aklınca bir sınırı vardır. Hani o sınırlar uyuşmadığı zaman böyle bir...
E, sınır meselesinden değil de işte dediğiniz gibi hastalıktır, ağrı sancıdır. Bazında isteksizlik vardır. Yani ama tabii o isteksizlik hastalık gibi yani bir baş ağrısı diş ağrısına kıyas edilmez. E, o istemiyor diye de kocasının hakkı vardır. Aksi takdirde gözü dışarıda kalır. Allah muhafaza kötü yollara zinaya düşmesine bir sebebiyet olursa o da günahkar eder.
Bu sebepten dolayı zinaya düşerse
Düşse kadın lanete uğrar. Kadın Allah'ın lanetine ve meleklerin laneti.
ama kendi karısı istemiyor.
O kadın Allah'ın lanetine uğrar kendi karısı.
Erkek aldatmış ve bir cezası olmuş oluyor mu bu sefer?
Yol açtığı için.
Şimdi
Tabii erkek zina ettiği için günahtadır, haramdadır, cehennemde azap var.
ama kendi karısı istemiyor hocam.
E istemiyorsa o zaman Allah Teala o zaman boşanmak da helal. E yani şimdi orada illa kendini de bağlamasına lüzum yok ki. Benim hanımım istemiyor, ben zina yapamam ki.
Hocam beş tane çocuk var, düzen oturmuş, her şey yolunda. Kadın bir saatten sonra ben diyor istemiyorum.
E istemiyorum diyor, o zaman e, nefsi var işte, o zaman e, meşru yollara başvurmalıdır.
E bu adamın da nefsi var, adam da
Yani helal e, sahalarda efendim yetinmelidir, harama geçmemelidir.
sahalar derken saha bir tane. Şimdi lar olunca
Yoklar olunca değil işte, bazı durumlar oluyor. İşte Kur'an-ı Kerim'de ikinci evlilik diyor. Mesela ikinci evlilik keyfi böyle meselesinden ziyade bu gibi durumlar olsa o zaman hanım ya kendi istemek durumundadır ya da adama yol <laughs> vermek durumundadır. Hal böyle olunca e ben istemiyorum ne olacak? Sen de efendim kapan kal. E kadının da bunu erkeğe deme hakkı var mı? Onun da hakkı yoktur. Dolayısıyla yani İslamiyet her şeye bir çözüm üretmiştir ama hanımlar kocalarına karşı temiz, bakımlı, düzgün, ilgili ve alakalı olmak suretiyle eşlerinin gözlerini efendim e, haramlardan, kötü yollardan kendilerine döndürmelidirler. Bu da onlar için büyük bir ibadettir. Hatta farzlardan sonra en büyük ibadettir yani. Bu ne demek? Nafile namaz kılamıyor ya. İzin alamadan. Oruç tutamıyor nafile.
Bu ne demek ya? Nasıl bir hak görmüyor musun? Ben pazartesi sünnet, perşembe oruç tutacağım dese kadın, kocasından izin almak durumunda. Çünkü oruçluyken muamele yasak. Adam belki bir hal hasıl oldu, zarureti hasıl oldu. E hal böyle olunca İslamiyet çok ince bir dindir yani. Öyle masa başı çala kalem. Beşer aklından çıkan bir iş değil bu. Ona göre düzeni kurmuş ki kimseyi mağdur ettirmiyor. Onun için kadın da mağdur olmasın, erkek de mağdur olmasın.
Mağdur birisi var hocam, diyor ki e, eşim e, cinsel ilişkiye yaklaşmak istemediği zamanlarda ben de e, çok e, nefsime yenik düşüyorum. Me- olaya giremiyoruz ama e, oral seks diyor, olabilir mi diyor.
E ben onu yine teke teke tek tek cevap verdim.
Yani zina yapmamak için. Benzer <laughs> sorular geliyor ister istemez.
Geliyor yani işte o şeydir, e, zinaya düşme, yok yok zinaya düşme tehlikesi zuhur ettiği anda zina dışındakiler küçük günah sayılır.
Ben de birkaç tane şey yapayım. Engel mi?
Hatta yapması da icap edebilir. Mesela e, elle tatmin gibi. Çünkü neden? Zina büyük günahtır, ondan korunmak için.
Elle tatmin, kendi kendini tatmin mi?
Yani işte bu gibi şeyler, yani zinaya düşmemek için ne gerekiyorsa. Çünkü zina büyük günahtır.
Oral seks
E tabi o zaman caiz oluyor. Yani zina noktasına gelmişse ama kapıdaysa. Bir tehlike var, zina tehlikesi görünüyor yani.
tehlike derken mesela şimdi kadın istemiyor birlikte olmak, adam istiyor ve bir şekilde o anda bir...
E kendini rahatlatmak istiyor, aksi takdirde günahlara girecek, zinaya girecek.
Evet.
İşte onlara o zaman müsaade ediliyor. O zaman, yani o şartla.
Yapabilir diyorsunuz yani. O şartla derken hocam, ha, zin,
Zinaya düşme tehlikesi mevcut ise, öyle büyük günah varken küçük günah efendim şey ediliyor, müsaade ediliyor.
zinaya düşmem. Hocam e,
Mukayeseli bu. Yoksa kendi başına da öbürleri de günah mesela.
tabii
Eliyle evlenen melundur diyor şimdi. Böyle keyfi için devamlı o tatminler.
gençler Elizabeth diyor, <laughs> böyle şey yapıyor.
Ee, yani işte o gibi şeylere cevaz yok.
<laughs>
O ayrı bir şey, o ayrı bir şey.
Bu hem buradan sorular geliyor hem de e, gün içinde gelen maillerden de toparladığımız şeyler var. E, arkadaşının karısıyla zina eden nasıl helalleşir diyor.
O büyük bir mesele. Yani hadis-i şerifte ekberul kebair, büyük günahların en büyüğü, işte en tüşrike billah, Allah'a ortak koşmak, sonra e, komşunun hanımıyla zina, yabancıyla zinadan kat kat üstün. Şimdi günahtır. Bu zina işte komşu ve arkadaşı oldu mu suç büyüyor.
Arkadaşının karısı.
Yani haklar çoğaldıkça cezalar ağırlaşıyor. Hak. Mesela komşu hakkı var, arkadaş hakkı var.
Nasıl nasıl helalleşir demiş.
E şimdi bu helallaşma meselesi, adam tamamen tevbe etti. Bir daha böyle bir şey yapmayacak, çok pişman oldu. Ama başına böyle bir iş geçti. E şimdi işte biz hemen dedik ya birkaç kere, tevbe kapısı açık. Sen bu adama, sen asla af olmazsın, mutlaka cehenneme gireceksin diye ehli sünnette bir görüş yok. Çünkü Allah ve yagfiru mâ dûne zâlike limen yeşâ. Bana ortak koşmanın dışında her şeyi affederim, dilediğim için diye bir kayıt koymuş. E helallik. E helallik burada nasıl anlayacak? Adama gidip de ben senin hanımından zina etmiştim, bana hakkını helal et dese kafaya yer yani.
E artık ya birisi kurşun sıkar, birisi Karadenizli falansa kalkıp adamı <laughs> öldürür. E bazıları da çok normal de görebilen de vardır belki. Ha öyle mi yaptın? Helal olsun falan. O tip de vardır yani memlekette.
Normal gören var mı hocam? Hocam normal gören var mı?
Olabilir yani. Babacığım insanların tıynetleri değişiktir yani. Böyle şimdi ben onu bilmem. Ama burada helallik istemek öyle. Kimse kalkıp da şimdi Türk milletinin e, hamuru çamuru damarı bellidir. Dolayısıyla kimse gidip de hanımına zina etti, helal et bana demez.
Evet hocam.